E, öngöremediği bazı bölgelerde. Bizim istasyon kayıtlarımız var.
İnşaat Mühendisleri Odası Hatay Şubesi İskenderun temsilciliği tarafından İskenderun'a davet edilen Profesör Doktor Kemal Beyen, Türkiye'de deprem fay hatlarının bulunduğu yerlerin özel dizayn edilmesi gerektiğini belirtti.
Alan kayıtlar olduğunu anladık. Önceden depremin nerede olacağını tahmin edemiyorduk. Çünkü fay hattı uzuyor gidiyor. Neticede toplam dört yüz on kilometre yol kırıldı. Üçlü parçalı kırılım oldu. Bu hatta sonra bir de Elbistan depremi eklendi. üç, dört yüz on kilometre mesafede yol kırıldı. Ortaya büyük enerjiler çıktı. Bunların bir kısmı kırılım hattı üstündeki istasyonlardı. Bunlar yakın alan kayıtlarını aldılar ve oldukça da katkı verecek veriler elimize gelmiş oldu.
Konferans sonrasında haber ekibimize özel açıklamada bulunan deprem mühendisi Profesör Doktor Kemal Beyen, altı Şubat depremi gerçekten büyük bir felaketti. Deprem yasası bunu öngörmedi. Güneydoğu fay hattı üzerinde yüze yakın deprem istasyonu var. Bunlardan doğru bilgileri alabiliyoruz. Öncesinde deprem nerede olacağını anlayamıyorduk. Ama şimdi nerede olacağını bu ölçümler sayesinde anlıyoruz dedi.
Ama bizim buradaki ama şeyimiz büyük hasarlara yol açan bazı bölgelerdeki depremlerin facia derecesinde, felaket derecesinde çok büyük olması, bunları öngöremedi. Evet, o anlamıyla soracak olursak bizim yönetmeliğimiz can güvenliği garanti altına alan deprem düzeyi ikiyi mühendise öneriyor. Önermiyor yani, bunu amir hükmünde uygulaması için istiyor ondan. dört yüz yetmiş beş yılda bir olan yüzde on rastlama imkanı var. yüzde doksanda bu depreme o bina elli yıllık ekonomik ömrü içinde yakalanamayabilir. Öyle baktığımız zaman bu depremleri dahi yakalanan bir sürü istasyon var. Onlar da hakikaten o değerleri yakalayamadı. Yani o değerler sınırlarda kalıyor. Bir kısmında altta kalıyor. Ve biz bir de bu depremleri sünek davranış için modellediğimizden elastik ivme azaltma katsayılarına bölerek kullanıyoruz hesaplarda. Sünek hesap yaptırıyoruz. Bu sünek hesabın içinde binalar sünek davranacak şekilde tasarlanmıştır diyoruz. Ama o sünekliği aşan çok büyük yakın alandan ötürü atımlar oldu. Bu atımlar sünekliğin yerine, vazifesini yerine getirmesine fırsat vermedi. Statik offsetler oluştu yakın alanlarda. O yüzden e, bu binaların, ki bunların çoğu yeni binalar, o binalar o sünekliğin beklendiği istikametteki depremlerden E, ka, e, yönetmeliğin önerdiği değerlerin çok üstünde depremlerle karşılaştılar.
Ülke genelinde yeterince hazırlık olmadığını görüyorum. İstanbul depremine ne kadar hazırız tartışılır. Bölgesel baktığımızda Kahramanmaraş, Hatay, Adıyaman gibi yerlerde fay hatları şehir içinden geçmektedir. Çalışmalar buna göre yapılmalı açıklamasını yaptı.
Ki tutarlılık olmadı. Yani mühendise önerilen rakamların çok çok üstünde çıktı. Genelleme yapamıyoruz ki. Siz özelde bazı spesifik noktalarda hazırlık var mı ki genelleyeceksiniz? Yani en çarpıcı özelliği şey İstanbul'dur. İstanbul'da milyonlara varan yapı stoğu var. Hepsi de büyük bir kısmı da eski yapılar. Eski yapıların bir kere önerdiği tasarım spektrum değerleri, tasarım için mühendise verilen tasarım spektrum değerleri dört beş katı aşıldı eğer bu depremle mukayese edersek. Tabii bu deprem bu coğrafyanın depremiydi. O deprem orada, böyle bir deprem orada olur mu onu bilemiyoruz. Böyle etrafından fay geçen sistemlerin olduğu şehirler, Kahramanmaraş, şehrin içinden dahi faylar geçiyor. Mücavir alanların değil, şehir merkezlerinin yerleşimlerin olduğu yerlerden bile geçiyor. Diğer Adıyaman, işte Malatya'nın etrafı, böyle Hatay, İskenderun, Antakya, buraların hepsinin şehirlerin içinde duruyor faylar. Buraların tekrar yine bu riski karşılayacak şekilde tasarımı için bir özel parametreyle bunları güçlendirilmesi gerekiyor.